Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir buyuruyor. Biz de bu vesileyle elif ba videoları çekmeye başladık. Kanalımızın oynatma listelerinden videolarımıza ulaşabilirsiniz. Diğer içeriklerimize de yine oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerimizde neler var? Mukabele var, elif ba videoları var, Arapça videoları var, Osmanlı Türkçesi videoları var ve diğer içeriklere yine oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Yine elif ba videolarımızı Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, eş, dost, akrabalarınıza tavsiye ederseniz memnun olurum. Siz de bir hayra vesile olmuş olursunuz inşallah. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İn, üstün arkadaşlar harflerin üzerine konulan şu işarete demiştik. İnce harfleri E sesiyle, kalın harfleri A sesiyle okutuyor. E, T harfine kadar olan bölümü görmüştük dördüncü dersimizde. Beşinci dersten buradan devam edeceğiz. T harfi arkadaşlar bakın başta ortada sonda yazılış şekillerini ne göreceğiz. Talebe. Bakın T harfi başta, talebe ayrı yazılışı birleştiğinde talebe. Talebe, talebe, talebe. Bakın T kendisinden sonrasında birleşirken bu şekilde lam ortada yine B sonda. Nazara, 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 nazara. Bu da birleşmiş hali. Nazara, nazara. Ayın ve gayn harfleri. Raca'a, raca'a, ra, c, a, raca'a, raca'a, ga, l, b, galebe, galebe. Artık gayn demiyoruz, lam demiyoruz. Neden? Çünkü Arapçada sesli harfi yok arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de. Bu harekeler sesli okutuyor. Galebe, galebe birleşmiş hali. Gayn ne yaptı arkadaşlar? Kuyruğunu attı. Lam da kuyruğu attı. Galebe. Geldik F ve gaf harfine. F ve gaf harfi. Halaka. H, L, G. Halaka. Birleşmiş hali bakın. Ne oldu? H harfi kuyruğu attı. Lam da kuyruğu attı. Halaka. Halaka. Feale. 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 Birleşmiş hali. Feale. Feale. Bakın F kuyruğu attı. Ayın da kuyruğu attı. Başta ortada. Sonda lam kuyruğu var. Feale.
Kef harfindeyiz. Kef başta, ortada ve sonda yazılışı. Kef başta bazen de bu şekilde yazılabiliyor. Kefera. K, F, R. K, F, R. Kefera. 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 Birleşmiş haline bakalım. Bakın kef başta nasıl geldi? Bu şekilde. F kuyruğu yine attı. Kefera. Me'ake. M, A, K. Me'ake. Birleşmiş haline bakalım. Me'ake. Me'ake. Lam harfi başta, ortada ve sonda. Lam harfi başta, ortada, sonda. Başta bakın kuyruğu attı. Ortada her iki tarafa uzandı. Elif harfinin baştaki yazılışı karıştırmayalım arkadaşlar. Sale, salaha. Çünkü elif harfi başta birleşmez. Salaha. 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 Leme'a. L, M, A. Leme'a. Bakın mim, lam başta kuyruğu attı. Mim yine kuyruğunu attı ortada. L, lam harfi, mim de şurada arkadaşlar. L, M, A. Leme'a. Mim harfine geldik. Mim başta, ortada. Ortada bazen bu şekilde ve bu şekilde yazılıyor. Mim ve sonda arkadaşlar. C, M, A. Ceme'a. C, M, A. Ceme'a. Ceme'a. Hamele. H, M, L. Hamele. Hamele. H harfine geldik. H başta, ortada, başta ve sonda yazılışı arkadaşlar bu. Bu ise yine ortada bu şekilde gelebiliyor. Başta yazılışı, başta yazılışı, ortada yazılışı, ortada ve sonda yazılışı. H, L, K. H, L, K. Heleke. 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 Zahera. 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 Birkaç tane de böyle karışık gidelim. Şunu mesela okuyalım. Evet. Halaka. Halaka. Şunu okuyalım.
Evet. Me'ake. Şurayı okuyalım. Hemen şuradan bakabiliriz. Feale. Feale. Burayı okuyalım. Evet. Hemen buradan bakıyoruz. Leme'a. Evet. Leme'a. Buraya bakalım. Evet. Raca'a. Raca'a. Buna bakalım. Talebe. Talebe. Evet. Nazara. Evet, bravo. Nazara. Son olarak şuraya bakalım. Salaha. Salaha. Evet, bakın burada H'nin son, ortada yazılışı farklı bir metotla yine bakın şuradaki gösterdiği şekilde. Zahera. Evet. Cema'a. Evet arkadaşlar, bu şekilde cema'a. Bu, bunu da sıkıntısız bir şekilde okuyabiliyorsak bir sonraki derse geçme zamanımız gelmiştir. Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kıyamet günü kendisine dost olanlara şefaatçi olarak gelecektir. Kur'an okuyunuz. Çünkü Kur'an kıyamet günü kendisine dost olanlara şefaatçi olarak gelecektir. Müslim Salatül Müsafirin iki yüz elli ikide geçiyor arkadaşlar. Ve sayfa sekizde burada bitirdik. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar beşinci dersimizi bitirdik. altıncı dersten kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalımızın oynatma listelerinden arkadaşlar videolarımıza ulaşabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kanalımızı arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz, eş dost akrabalarınıza bu videolarımızı paylaşırsanız siz de o tanıdıklarınızın Kur'an-ı Kerim öğrenmesine vesile olmuş olursunuz. Sebep olan yapan gibidir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Siz de bu videoyu paylaşarak Kur'an-ı Kerim öğrenenlere yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah Kur'an-ı Kerim'i anlamayı, hayatımızda uygulamayı hepimize nasip etsin. Kur'an'ın yolundan bizleri ayırmasın. Kur'an-ı Kerim'i öğrenirken bizlere kolaylıklar ihsan eylesin inşallah. İlmimizi arttırsın. Allah hepimize zihin açıklığı versin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.